Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynamaya devam edeceğiz. Bu arada uzun zamandır video çekmediğim için çok özür dilerim. on iki bin kupa oldum. Bu arada yirmi sekiz karakterim var. Sence bu karakterler kimler arkadaşlar? Gösteriyorum. Crow çıktı. Üstüne Le- Leon çıktı. Dur. Heh. Üstüne Leon çıktı. Bir de üstüne Jackie çıktı. Bir de şey çıktı. Ee, şey arkadaşlar. Nerede bu Rico? Rico'nun bu şey çıktı. Aksesuarı. Ya çok az güzel yani. Ama şu Nita'nın ikisini çok sevdim. Donduruyor şey. Ayı pençesiymiş. Bu arada bunu da maxladım. Neyse oynamaya devam edelim. Arkadaşlar bu arada koronavirüs diye bir tane virüs varmış. Lütfen e, dışarıdan geldikçe ellerinizi yıkayın arkadaşlar. Aa, Leon da alabilirim yalnız arkadaşlar. Ha, bu arada P S G Shelly için şey yaptılar ya arkadaşlar. Yarışma yaptılar ya. Onda ben dokuzda yedi yaptım. dokuzda yedi. Bu arada Piper'da altı yüz yaptım. Piper altı yüz yapmak çok zor. beş yüz, ay beş yüz ne? yedi yüz, sekiz yüz, bin yapan var. Ya X beş yedik. Hmm, alalım. Crow alalım. Thomas Micro. <coughs> Thomas Micro. Ee, hadi. Bu arada yeni güncelleme çok güzel arkadaşlar. Bunu ben alayım. Sen almadığına göre. D neymiş o? D Ayıl. Üf, neyse boşver. <laughs> Okuyamadım. Ortayı biz alabiliriz yalnız. Yok alamayız. Ya da aldık lan. Hmm. Yattı uyudu. Yattı uyudu. Arkadaşlar ben bu haritada çok güzel Frank oynuyorum ya.
Nice week crack. Oha. <laughs> Şey öldü. Kesin bottur yani. Botlar böyle yapıyor. Gel lan. Öldü o. Ölecek yani. Öldün. Bye. Crow'u üç yüz seksen yapabilir miyim acaba? Ya da kutu geldi, kutu. Kutuyu açalım. Şunu da düzeltelim. Yani. Arkadaşlar benim garip olan şey şu. Videonun sonunda açacağım. Garip olan şey şu. Ee, on üç Mart'ta Crow çıktı. Ee, güncelleme gününde ücretsiz mega kutudan altı yazdı ve şey çıktı. Ee, onun adı neydi? Leon çıktı. altı yazdı. Bir de benim daha şeyler yok. O, e, arkadaşlar dört tane gizemli yok. iki tane efsane var nasıl oluyorsa. Bu lan geçemedim bir türlü. Oha. Öldü. Bekleyeceğiz şimdi. Belki bir elde Piper'la oynayabilirim arkadaşlar. Ya nereye ateş ediyorsun? Ultini at, ultini at, ultini at. Cockroach. Kaka. Nasıl öldürdü? Neyse boşver. Çok kötü oynuyorum ya. Devam oynayalım. Bakın arkadaşlar. Nerede lan o? Bakın. Hatta gerçek olduğunu da göstereyim. Bak daha, daha dört tane gizemli yok. iki tane efsanem var la. Hatta Piper'la oynayayım bu el. Tap tap tap. Come get it. E, nasıl vuramıyorum ya? Ya ona niye sıkıyorsun? <laughs> Ağlayacağım ya. Şurada adam var. Aa. <laughs> Aga be. Orada adam vardı galiba.
Oha ya. Bir tane şey iki bin vuruyor. Sabah mal. Eksi altı ya. Öf. Nasıl bir oyun oynuyoruz? Ne var? Şey oynayalım. Bu çift oynanmıyor ya. Shelly'nin de şey çıksın zaten ben oynayacağım ondan. Gurur maksadım ya. Gel hele gel gel. Gel seni bir güzel öldüreyim ben. Adam ol. <clears throat> Hadi be can dol. Burada adam var mı? Yok galiba. Frank buraya saklanmış sanırım. Ha bu arada P S G Shelly'yi satıyorlarmış ya. Nasıl vuramadım? Tagnus. Bu beni öldürür ha. Evet, bay bay. Orada olduğunu biliyordum da bana sıkmadı. La direkt sekiz dakika olmuş lan video. Oha. Attı yürü. Attı yürü. Adamın hem şeyi var, aksesuarı var. Şuraya saklandım, oraya saklandığımı düşünmüş. Of of, iki ulti birden. Kalan beş kişi daha kim kaldı ki oğlum? Üçümüzden başka kimseyi görmedim ben. Evim ben. Benim ultimi doldurman lazım. Çok mutluyum. üç bin üç yüz altmış vuruyor. Vuruyor. Ölecek. Şey tareti. Ben bu adamı öldürürüm ha. Yeminle öldürürüm ben bu adamı.